Geriye yaşarken ağlardım ben durmazdım. Sana kimse değer vermez. Üsküdar kızlar. Böyle kahvenin dünya. İki ucu oklu değnek derler. Dün gibi değil bugün hala kolay değil. Rol yapsam da bazen her gün dert çekmekten yorgunsun ama aldırma. Kork, elimden gelen bu kadar yoksa koparırdım seni dünyadan.
Yo, yo. Yeah, yeah, hadi, hadi eller, hadi eller, hadi eller, yavaşça sallan, hadi eller, hadi eller, Allah hadi kalk kaynaşalım kız, çakkını çakkını oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten, yo, yo, şaka yaptık. Yeah, hadi, hadi bas yo, hadi bas yo, İstanbul ses ver, hadi bas yo, İzmir Bornova Emlak, Norm Ender, go, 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 fifty'ye hasta, ülkeme bak be, hepsi de gangsta, Six'teki kız sanıyor bizi de zenci, dinle birkaç fazla bu Türk genci, kız isterse kız bu tarafa baksın, damgayı vurdum bir sigara yaksın, kafanı salla dur sen ne ayaksın, bir dilek tut ve bu yıldız kaysın, silah hep aynı rap, poligonu farklı, bu oyunu oyna söyle kim haklı, toprak arabesk ülkeyi baysın, sen bir hedefsin ben Mike Tyson, kapasite yoksa vur hepsini zorla, babama kızma anne çalışan orla, sosyete hırlar kampanya budur, Türkiye'de seviş Amerika'da olur, boş koy gitsin atsız kovboy, filmi de bilsin başla playboy, Ender'sin şöhreti yaşar, piyasaya gir bak hepsi de kaşar, boş koy gitsin atsız kovboy, filmi de bilsin başla playboy, kamerada çeksin şöhreti yaşar, piyasaya gir bak hepsi de kaşar, acırsa söyle sivri bu kalemim, başka işim yok geniştir haremim, hepsi bir işlem seksi abartma, toplama çıkartma bölme ve çarpma, olmadı olamaz hepimizin dengi, sözlere Gözlere çengi, onu bunu boş ver, söyle ne değişir? Ülkemde sıkar saksıda yetişir. Magazini belli, koy fiyat elli. Bak bu pozisyon rating verecek. Kama Sutra pişik yaparsa pudra. Çoğunuza ise vazelin yetmeyecek. Haydi konuş lan, bak bir sorun var. Bakire kalamaz bu rockçı kızlar. Size karşı hislerim hep bel altı. Beni soran olursa mekan yer altı. Boş koy gitsin arsız kovboy. Filmi de bitsin başla playboy. Kamerada çeksin şöhreti yaşa. Piyasaya gir bak hepsi de kaşar. Boş koy gitsin arsız kovboy. Filmi de bitsin başla playboy. Kamerada çeksin şöhreti yaşa. Piyasaya gir bak hepsi de kaşar. Arsız kovboy. Başla playboy. Ya şöhreti yaşar. Oh oh hepsi de kaşar. Boş koy gitsin arsız kovboy. Filmi de bitsin başla playboy. Kamerada çeksin şöhreti yaşar. Piyasaya gir bak hepsi de kaşar. Ha ha Ender rap rap. İzmir rap rap. N K rap rap girl. Sağ olun. Normal.
Efendim, Norm Ender ve Bek Vokal'de Ançe. Hoş geldiniz.
Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar, iki tane arkadaşımın en terbiyeli şarkısını dinlediniz. Ee, içeride öbür şarkılarının sözlerini ve aslında dinlese mutlaka söylemesini isterdiniz. Çünkü yani hakikaten ben her hepimiz aşağı yukarı biliyoruz ama benim çok ilgimi çekiyor.
Çoğu biliyordur zaten.
Hakikaten siz söylediğiniz zaman mutlaka kaba, kulak kabartıyorum, dinliyorum. Ee, söylediğiniz arada sapladığınız laflar inşallah yani istedikleri istediğiniz yere gidiyordur. Ee, bunu bir tepki biçimi olarak mı? Yoksa hadi müzik yapalım. Müzik yapacaksak da ulan doğru bir şeyler söyleyelim anasını satayım gibi mi başladınız?
Ya aslında şöyle bir şey. Ya bu Türkiye'de sanat anlamında, ya sanat anlamında hiçbir şey yapılamıyor.
Küpelerde ne yazıyor?
Hmm.
Yani hiçbir şey yapılamıyor. Ya birçok insanın hayali var. Ben birçok ressam tanıyorum. Sanayide kaporta boya cila yapıyor yani.
Hmm.
Ya bu ülkede hiçbir şey yapılamıyor. Rap bunun önüne geçmek istiyor yani. Pop kültürünü çürütmek istiyor. Yani tamamen
Çocuklar kendinizi en rahat peki küfürle mi ifade ediyorsunuz? Mesela kü- çok ilginç küpelerde. Bununla mı ifade ediyorsunuz? Bu bir şey mi?
küfür hayatın içinde olan bir şey yani. Küfürü bir de uygulayanlar var. Hani bizim küfür ettiğimiz var ya, onu bir de uygulayanlar var yani gerçek hayatta.
Hı?
Biz en azından bunu, ben Nefi okuyorum, Şair Eşref okuyorum, Neyzen Tevfik okuyorum.
Ha.
Bunlar ki edebiyatımızda yer alan insanlar, heccavlar, hicivci, taşlamacı, heccavlar. Ben bunların kitaplarını okuyorum ve inanın yani benden bin kat daha beterler yani. Ama insanlar işte bilmiyorum kendi kültürlerinin özünden bunu diyorlar ki Avrupa'dan geliyor, Batı'dan geliyor. Hayır, alakası yok. Bu bizim içimizde olan bir şey.
Yani müzik biçimi, ya müzik biçimi olarak biraz Avrupa'dan geldiği doğru. Bunu inkar edemeyiz tabii ama.
Altyapı olarak Avrupa'dan geliyor. Ama bizde de bakarsanız Karadeniz yöresinde Lazların yaptığı yıllardır,
Evet doğru. Doğru.
Öyle de boksaya bozulur bak bak en sev... Heh.
yıllardır hızlı şekilde yaptıkları bir olay var yani.
Yo, niye bozulayım canım?
Bu aslında bizim kökümüzde olan bir şey.
Evet doğru. O kadar hızlı söyledikleri böyle bir, bir şey, ona yakın bir şeyler yapılıyor orada da tabii ama Yani mesela söyleme biçiminiz hakikaten insanların bugüne kadar duymadığı bir şeyler olduğu için ne, ne, ne dedi, ne dedi falan yapıyoruz birden.
Bir örnek verebilir miyim?
E, verme, hayır, canlı yayında.
Yok yok öyle değil. Küfürlü değil.
Ha.
Yok öyle bir şey yok yani.
Peki tamam.
Karika Türkiye ve sayısı kaçmaz. Herkes izler ama ağzını açmaz. Hepsi uzun ve kısa olan etekmiş. Çamaşır o makineye girince çekmiş. Zap yaptır, hadi frikik verdi. Aysun Tuğba, hepsi bizimdir. Güzel poza ne denir? Önümde dergi, en çekici manken sağ elimdir. Tüh tüh, kafasına da podyum kurun.
Of of of.
<clears throat> Hadi konuyu kapatalım istersen. Evet. Yani en terbiyelisi bu işte.
Bu da bir sanat yani.
Ee, güzel, güzel, evet, çok güzel, evet, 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 doğru, o
Bu keskin, keskin zeka göz ardı etmek yani.
E, tabii ki.
da, evet, o, o da güzel. Ee, hakikaten inkar etmiyorum. Ben mesela e, canlı yayının dışında olmasaydı hakikaten sizi keyifle dinlemeyi seçerdim. Mesela bir albümünüzü alıp arabada keyifli bağıra bağıra sizinle birlikte bunu söylemeyi seçerim.
Albümümüz yok ki şu an.
Hatta yani işte onu yapın bence hemen.
Albüm uğraşıyoruz şu an.
Evet.
Yani albüm için uğraşıyoruz.
Kayıtlar. Şu an kayıtlardasınız değil mi? Onlar devam.
Şu an kayıtlardayız. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz müzikleri yapıyoruz, söz veriyoruz. Ondan sonra toplu halde stüdyoya girmeye çalışıyoruz. Yani bu biraz da prodüktörlerin ilgisizliğinden kaynaklanıyor. Yani bir, bir de İzmir'deyiz.
Çok da kolay değil bu dönemde tabii albüm yapmak.
İstanbul'a ulaşamıyoruz sürekli.
Şimdi onu söyleyecektim. İzmir'de olmanıza rağmen Türkiye'nin her yerinde yaptığınız iş çok yankı e, buldu, ses getirdi.
Evet. Dünya çapında hatta yani.
E, herkes sizi, herkes sizi hakikaten tanıyor artık yaptığınız işle, yaptığınız müzikle sizi biliyorlar.
Ya aslında bir şarkıyı da tanıyor.
Ama ama bu kadar hani bu kadar çok tanınıyor olmanıza rağmen hala bir albümü e, ortaya çıkaramamanız ikide bir de prodüktörlere küfür etmenizden olabilir mi mesela?
Yani çoğunluk. Yok bunlar, <laughs> bunun onunla alakası yok.
Yapmıyorsan yapma senin
<laughs>
Oktay güzel soru. Vallahi gecenin sorusunu sordu.
Prodüktörler genelde isimli, yani ismi olan, göğüsleri büyük olan <laughs> kadınları tercih ediyor diyeyim yani. Ne diyeyim?
göğüslerden konuşmayalım. Hakikaten albüm yaparsanız bütün bu içinizden geçen her şeyi o albümün içerisinde söyleyebileceğiniz inancında mısınız?
Bir şey yapamam. Ya üstü kapalı. Zaten ben lafı koyuyorum, çoğu insan anlamıyor.
Bu koymayı falan geçelim. Ee, hani söylüyorum diyelim.
Tam söylüyorum diyelim.
E, o mesele, evet.
Ya biraz
Allah'ım ne zor bunlarla canlı yayın yapmak. RTÜK Başkanı gibi hissettim kendimi ben ya. Evet.
Oktay. Korhan'la yan yana koyacaksın aslında. Gel T R T sunucusu şeklinde şimdi yanınıza.
Ne?
<laughs> Mesela Korhan'cığım gel.
Ben yapamam, yok.
Elimizde böyle sorular var.
Şimdi Korhan hakikaten diyelim senin konukların ve sen de T R T'desin.
Ender'e mesela soru sor buradan. Karşılıklı. Ha,
T R T'desin. Dediler ki Korhan bu çocuklar çok tehlikeli. Kurban olayım ağızlarından bir şey kaçırırlarsa ağızlarından bir şey kaçırırlarsa bittik.
Çocuklar ne tehlikesi var? Üç tane küfür koymuşlar şeyde.
Şimdi bunları idare et.
Çok aklı başında bir şey söyleyeyim mi? Kaçırmıyor. Bilerek söylüyorlar.
Bunları idare et.
Ben kaç...
Programı iki dakika idare et. Bitirelim dediler ve mikrofon sende, buyur.
Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzel.
Söyleyelim onları ne zaman?
Onlar önemli.
dört, dört Mayıs'ta İzmir Junior Bar'da.
Sizlerle birlikte olduğumuz için çok
on Mayıs'ta Kıbrıs'ta çıkacağız. altı Haziran'da Ankara'da.
Kıbrıs'ta nerede?
Kıbrıs'ta da mekan ismini bilmiyorum yani.
Abi bir mekanı, tamam, devam.
Ama anlaşıldı. Oradayız. Bu kadar yani şimdilik bu kadar. Onun dışında bize ulaşmak isteyenler internet adresi açtık.
Do- İnternet adresiniz?
normfan nokta com. Oradan ulaşabilirler.
normfan, normfan nokta com'dan ulaşabilirler.
Nokta, nokta com.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
İzmir'e selamlar.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Tamam, sağ olun.